Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim defterimi göz atacağız. Ben Gürkan Eren. Bugün sizlerle birlikte tekrardan diyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar resim defterimi gezeceğiz. Yani kontrol edeceğiz, bakacağız. Bu ilk resmim. Bu ikinci resmim. Bir dakika arkadaşlar. Üçüncü resmim. Böyle bir resmim var. Bir de böyle bir resmimiz var arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir resmim var. Bunu görmediniz. Bu güzel. Buna bakabilirsiniz. Şöyle bakın. Ondan sonra böyle bir resmim var. Arkadaşlar böyle bir resmimiz var. Ondan sonra şöyle bir resmimiz var. Ondan sonra burada arkadaşlar bu resmimi yapamadım. Arkadaşlar şöyle bir resmimiz var. Tabii ben size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir resmimiz var. Şöyle bakayım. Bu var. Sonra böyle bir resmim var. Bir de arkadaşlar <coughs> özür dilerim arkadaşlar, düştü. Bir de arkadaşlar böyle bir resmimiz var. Bir de arkadaşlar burada böyle bir resmim var. Şöyle bir resmimiz var. Bu da pıçıklı çizim buraya pikırı. Sonra burada bir bakanma var. Bir de burada bir bakanma var. Bir tane daha bakanma var. Bir tane daha bakanma var. Bir tane daha bakanma var. Bir tane de sumo var. Yine bakanma. Yine bakanma. Bunu bugün çizdim bu arada. <laughs> Başka resmim yok arkadaşlar. Bugünkü resimlerimiz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.